Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi köyümdeyim. Mis gibi hava, mis gibi e, ne diyebilirim ki, her şey mis gibi. Ee, böyle bir video çekmek istedim size. Biliyorsunuz ki Samsun'daydık. Ee, karnemi aldım. Teşekkür aldım tabii ki de. <laughs> İki dönemde de teşekkür aldım. Yedinci sınıfa düzeltirim diye düşünüyorum yani. Ee, <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Siz karnenizi ne aldınız? Takdir mi, teşekkür mü aldınız? Hangi sınıfsınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer yorumlar açıksa tabii ki. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ee, sizlere bir şey sormak istiyorum. Sizce ben ee, YouTube videoları çekeyim mi yani? Beni sever misiniz? Aslında eğlenceli birisiyim. Kanalımın ismi de e, bir, kö bir köy kızının hikayesi. E, size videolarda anlatacak çok şeylerim var gerçekten. Bu videoyu ben öyle canım istedi yani sormak. Karne günü dündü zaten. Öyle bir çekeyim dedim. Hava da çok güzel köyde. Ee, bir üç hafta veya iki hafta boyunca köydeyim. Köyde, Samsun'da e, çekmemi istediğiniz videoları yazabilirsiniz yani bana. Benim videolarımda çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ol <laughs> konuşamadım. Kanalıma abone olmayı ve e, videolarımı beğenmeyi, zil tuşuna basmayı unutmayın. E, şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Soru cevap videosu da yapabilirim sizler için. Benim hakkımda ne öğrenmek istersiniz diye. Aslında ben böyle YouTube kanalımda bir sürü video atmıştım. Kendimi tanıtmak amaçlı. Ama sizler canlı bir şekilde video yapmamı istiyorsanız e, bana video çek diyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.